Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok kolay iki şişle yapılacak ajurlu bir örgü modeli paylaşacağım. Dilerseniz modelimizi, ilmeklerimizi şişimize alarak başlayalım. Benim ince bir böbe yünüm var. üç buçuk numarada şişlerim var. Modelimiz yedi ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı dört ilmek. Ben az bir ilmekle başlıyorum. İlmeklerimi atıyorum şişime. altı, yedi, iki, dört, altı, yedi. İki model üstünden göster göstereceğim ben. dört ilmek daha atıyorum. bir, üç, dört. Modelimiz lastik istemeyen bir model. iki, dört, altı, yedi, bir model için iki, dört, altı, yedi, bir model için artı dört tane de ilmeğimiz var. Modelimizin arka yüzünde hemen ilk sırada kurulumuna başlıyoruz. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimizi örerek alıyoruz. Ters örüyoruz kenar ilmeğimizi. Bundan sonra iki tane daha ters ilmek örüyoruz. iki. Şimdi bir, iki düz ilmek, bir ilmek doluyoruz, bir ilmek düz örüyoruz. Sıradaki iki ilmeği birlikte örüp kesiyoruz. iki ilmek ters örüyoruz. iki ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Bir ilmek doluyoruz, bir ilmek düz örüyoruz. iki ilmeği birlikte kesiyoruz. iki ters örüyoruz. Bu bizim kenar ilmeğimiz, onu da düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Burada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, bir, iki, üç, dört, beş ters, iki düz, beş ters örüyoruz.
iki düz. Bu bizim kenar ilmeğimiz. Bunu da ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Şimdi ikinci sırayı kuruyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. iki ters ilmek. Burada ilmeklerimizi çeviriyoruz. Bu iki ilmeğimizi çeviriyoruz. Bunu sağa doğru kesiyoruz. İki ilmeğimizi. Bir ilmek örüyoruz. Bir ilmek doluyoruz. İki ilmek düz örüyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. İki ilmeğimizi alıyoruz. Yönünü değiştiriyoruz. Sizin ilmekleriniz böyleyse siz değiştirmeyin. İki ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek doluyoruz. İki ilmek düz örüyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bu da bizim kenar ilmeğimiz, düz olarak örüyoruz. İkinci modelimiz, modelimizin bir şeyini kurduk beraber, bir sırasını. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Burada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. iki düz, beş ters. iki düz, beş ters. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Şimdi birinci sıradaki işlemin aynısını yapıyoruz. Bir ilmek kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. iki ilmek düz örüyoruz. Ters örüyoruz pardon. iki ilmek düz, bir ilmek doluyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. iki ilmeği birlikte kesiyoruz. iki ters örüyoruz. iki düz örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. iki bu sondaki iki düz ilmeğimizi de keserek örüyoruz. iki ters örüyoruz. Bir kenar ilmeğimiz düz olarak örüyoruz. Modelimiz çıkmaya başladı. Arka yüzdeyiz. Modelimizi gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. İlmekleri iki düz, beş ters.
Modelimiz lastik istemeyen bir model. Ama siz istediğiniz lastik üstüne de kurabilirsiniz modelimizi. Burada gördüğümüz gibi ilmeklerimizi arka sırada örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Şimdi ikinci sıradaki yaptığımız modeli tekrar burada da uyguluyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Burada ilmeklerimizin yönünü çevir değiştiriyoruz. Buraya tekrar takıyoruz. Sağa doğru ikisini bir kesiyoruz. Modelimiz çok kolay. Bir düz örüyoruz, bir arttırıyoruz. İki tane düz örüyoruz. Şimdi iki ters örüyoruz. Modelimizin burada ilmeklerimizin yerinin şeklini değiştiriyoruz, yani yerine sağa doğru ikisini bir kesiyoruz. Bir düz örüyoruz, bir doluyoruz, iki düz örüyoruz. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Bundan sonra modelimiz birinci sıra tekrarıyla hep aynı. İki sıradan oluşan bir model. Burada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Arka sırasında, arka yüzde. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Burada birinci sırada kurduğumuz modelin aynısını kuruyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki ters örüyoruz. Burada iki düz, bir arttırıyoruz. Bir düz örüp bu ikiyi kesiyoruz. Bunun sırayı da göstereyim ben size. Anlaşılması adına. iki ters. Burada iki düz örüyoruz. Bir arttırıyoruz. Bir düz örüyoruz. Buradaki iki düz ilmeği kesiyoruz. Bir, iki ters. Burada sonra bir, iki düz, bir doluyoruz. Bir düz ilmek örüyoruz. Bu iki ilmeği, iki düz ilmeği de birlikte kesiyoruz. Bir, iki. Kenar ilmeğini de düz olarak örüyorum. Modelimiz çıktı. Bu arka yüzünü de öreyim ben. Bu arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersi ters, düzü düz.
Modelimiz böyle arkadaşlar. Çok güzel. Çeyizlik yeleklere yakışa, yakışacak bir model. Hırkalara, yeleklere, bluzlere yazlık, mevsimlik. Ben modelimin biraz ilerlemiş halini sizlerle paylaşayım, göstereyim sizlere. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Çok güzel bir model. Örecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.